Evet değerli dostlar, gene bizim evde bir hazırlıklar var. Böyle burada bir şeyler pişiyor. Annem böreğin başında. Annem bir böreğin başında e, bir şeyler yapıyor. Burada tabii semaver de yanıyor. Semaver de yanıyor. Evet Sabriye Hanım, gene neler peşindesiniz bakın. Ne yapıyorsunuz şimdi? Anlat bakalım derdini. Ne yapıyorsunuz?
Bugün bugün pirinç böreği yapalım dedik öyle, canımız istedi.
Ne ediyorsunuz?
Oturup yiyelim dedik öyle.
Gene bayram değil, seyran değil. Gene bir pirinç böreği.
Ne olsun? Bir Sinop'un işte pirinç böreği meşhur zaten.
Evet.
Pirinç böreği yapalım, oturan beraber yiyem dedik.
Semaverde çay, evet komşularımızı da çağırdık.
Komşumuzu da çağıram dedik.
Yaşar abimle Çiçek ablamı.
Evet.
Ee, burada. Ablam da burada.
Evet.
Ee, sağ olsun. Yani
İzleyenlere selam olsun, bize afiyet olsun. Ellerinize sağlık ama kusura bakmasın, yapacak bir şey yok izleyenlere de.
şimdi şimdi ne ne şimdi tamam sen şimdi e, pirinç böreğinin içinde pi, pirinç var da başka neler var? Böreği nasıl yapıyorsun? Onu bir tarif et önce.
Hamuru şey, yoğuruyorsun hamurunu.
Tamam.
Su, tuz, un, üçünü yoğuruyorsun. Ondan sonra da içiliğini pişiriyorsun.
Tamam. İçliği ne koyuyorsun içliğine?
İçiliğine soğanı yapıyorsun. Pirinci güzel yıkıyorsun. Tabana pirinç kavuruyorsun pirinci. Üstünden de katıyorsun soğan tekrar yağına, lezzetli olsun diye. O şekil, başka bir şey yok.
Yani pirinç, e, soğan, yağ.
Soğan, yağ kavuruyorsun güzelce.
Evet, aynı şekilde. Evet, böyle hamurları da dinlendiriyorlar.
Necmiye dergide.
Evet. Evet, böyle güzel e, böreğimiz de bir taraftan annem sacda kızartıyor böyle bir taraftan. Evet, evimizin balkonunda. Burası Sinop Ayancık Kurtköy'ü Merkez Mahallesi. Gene biz kiloları alacağız bu gidişle. Evet anne, bir şey diyor musun?
Bir şey demiyor.
Oldu.
Soranlara herkese selam,
Ne diyor?
Evet.
Herkese selam.
izleyenlere. İzleyenlere selam.
Kızartmaya devam.
Evet. Yakın olanlar buyursun gelsin yesin.
Yakın olanlar buyursun gelsin yemeğe.
Aynen öyle. Evet. Haydi bakalım.